Gezegenler farklı yapıda, ikiye ayrılır bu grup. Karasal olanlar bir yanda, gazsal olanlar da unutulup durup. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars bunlar karasal, yüzeyleri taşla parçalanmış. Kaya, toprak, kraterlerle dolu, üzerinde yürünür, havası sınırlı çoğu. Yüzeyleri serttir, dağları bile vardır. İnsanlık için ilk hedef bu gezegenler aslında. Karasal ve gazsal diye ikiye ayrılırlar. Gezegenler yapılarına göre sınıflandırılırlar. Biri taşlı toprağıyla bilinirken, diğeri gaz bulutuyla göğe yükselir derinden. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün bunlar gaz devleri, döner geniş hacim. Yüzeye basamazsın çünkü katı değiller, gazlardan oluşur, rüzgarla devinirler. Çekirdekleri küçük, atmosferi geniştir. Karasal gibi değil, görünüşü bile değişiktir. Karasal ve gazsal diye ikiye ayrılırlar. Gezegenler yapılarına göre sınıflandırılırlar. Biri taşlı toprağıyla bilinirken, diğeri gaz bulutuyla göğe yükselir derinden. Dört tane karasal, dört tane gazsal. Sıralamada karışık ama yapılarında fark var. Bilimle öğren, sınıflandır her birini. Güneş sisteminde keşfet bu bilgileri. Karasal ve gazsal diye ikiye ayrılırlar. Gezegenler yapılarına göre sınıflandırılırlar. Biri taşlı toprağıyla bilinirken, diğeri gaz bulutuyla göğe yükselir derinden. Altıncı sınıfla öğrendik sınıflamayı. Gezegenlerin yapısını, farkını, ayrım payını. Karasal mı, gazsal mı artık biliyoruz. Bilimle uzayı keşfetmeye hazırız, çıkıyoruz.